Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, mikroskopta tuz ve karabiber inceleyeceğiz. E, şu an lamelimde tuz var. Ayarlamaları yaptım. Birazcık. Şu an kaç x'te bakıyoruz? Şu an dört yüz x'te bakıyoruz. Evet. Şu an birazcık da şöyle ayarlamam lazım. Evet. Hemen geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an bu tuz dört yüz x'te. Bir yüz x'te bakalım hemen. Ben bunu da ayarlayayım. Nerede, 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 nerede? Arkadaşlar yüz x'te tam gözükmüyor. Ben bin iki yüz x'te bakayım buna. Şu an bin iki yüz x'te hemen bir ayarlıyorum. bin iki yüz x'teki tuza. Şu an çok ilginç. Gördüğünüz gibi bu tuz. Hemen ben karabiberi koyup geliyorum. Evet, şu an bin iki yüz x karabiberde. Bir dakika, ben bunu dört yüz x'te bakayım. Hemen ben birazcık düzelteyim. Cımbızla birazcık düzelttim. Şimdi daha net gözükür umarım. Evet. Çok ilginç. Şu an yüz x. O yüz x de çok iyi gözüküyor. Heh, şimdi daha net. Vay.
Bunda olmadı. Arasını açtım ya. En iyi. yüz x'te gözüküyor. Çok iyi değil mi? Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha çok e, mikroskopta neler incelememi istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.